Herkese merhabalar. Yutpa Akademi SolidWorks eğitim serisinin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir parça çizeceğiz. Ben önceden hazırladım tabii bir e, görmüş olalım diye. Bunu çizeceğiz en baştan. Yine dediğim gibi çok zor bir parça değil bence. E, her parçaya böyle söylediğimi <laughs> fark etmişsinizdir büyük ihtimal ama daha e, zor şeyler çizeceğiz. Onun için böyle söylüyorum. Gittikçe zorlaşacağız çizeceğimiz parçalar. Bir de bu sanıyorum ki on beşinci videomuz. Ee, arka arkaya dediğim gibi videoları atmaya çalışacağım. Çok fazla şu an e, izlenme olmadığının farkındayım ama birkaç kişinin işine yarıyorsa bile ben videoları çekmeye devam edeceğim. Onun için bir e, şüpheniz olmasın bu konu hakkında. Elimden geldiğince videoları çekeceğim. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Ne yapıyoruz? Ee, C T R L N yapalım bir yeni parça açalım. Şu şekilde. Yeni parçayı e, parça çizimimizi açtık. Şimdi e, buna nasıl bakacağımızı konuşacağız. Buna tabii ki de arkadaşlar şu tarafı ön kabul ettiğimiz sürece önden bakmamız gerekiyor. Yani burayı ön kabul ederseniz de sağdan bakmanız gerekiyor. Ben burayı ön kabul edeceğim. Önden bakacağız çizime. Çünkü üstten bakmak burada hani hiç mantıklı değil gördüğünüz gibi. Ön taraftan bakacağız. Önce şu ilk katman oluşturacağız. Sonra üzerine ekleyeceğiz. Hemen bir e, çizimimizi açalım bir ön tarafa. Front plane'e sağ tıkladım. Buna dik dedim. Çizim açtım. Hemen bir merkez çizgisi belirleyeceğim. Şu şekilde yaklaşık. Hatta şunu şu orijine sabitlersek daha iyi olur. Şu şekilde. Şimdi dairelerimizi oluşturarak başlıyorum. Şöyle iki tane daire var şimdi. Ana daire e, R sekiz verilmiş. Yani yarıçapı sekiz. Şu içerideki delikleri en başta yapmayacağım. Önce bir ana katıyı oluşturalım. Ondan sonra delikleri tek tek hallederiz. E, şöyle yakınlaştıralım. kırk milim olarak verilmiş çap. Hemen şimdi ölçümlendirmeye başlıyorum. Çap kırk verilmiş. kırk değerine girdim. Bu R'si sekizdi. on altı milim olarak girdim. Aralarındaki fark için de kırk beş milimdi sanırım. Bir girelim, onu da kontrol ederiz. Hemen şuradan bakalım. Pardon. Ee, kırk beş milim olarak görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi kırk beş milim olarak verilmiş. Şimdi bunu daha önce de gösterdiğimiz gibi nasıl teğet yapılır ona bakacağız. Teğetlik ekleyeceğiz. Hatırlıyorsunuzdur daireye nasıl teğetlik eklediğimizi. Şöyle iki tane çizgi çekeceğim. Şu çizgiye tıkladım. C T R L'ye basıp daireye tıklıyorum. Teğet dedim. Şimdi E S C'ye bastım. Yine çizgiye tıklıyorum. C T R L'ye basıyorum. Diğer daireye tıkladım. Teğet dedim. Şimdi birebir bu işlemi yine yapacağım. Ya da bakın şuna hiç gerek yok. Daha önce de hep söylüyorum ama aynalayabiliriz. Etrafında aynala dedim. Bir saniye kasma yaşıyoruz. Heh.
Bakın onayladığım anda çözülüyor. Objeleri buda diyorum. Şöyle uçlardan da budamayı gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Şunları da e, tam tanımlı hale gelmesini istiyorsanız değerlerini değiştirmeden böyle e, şu şekilde onaylayabilirsiniz ama bu e, tam tanımlı hale gelmedi enteresan bir şekilde. Bakalım. Çünkü teğetliği vermemiş burada. Teğet yapalım. Teğetliği almamış arkadaşlar. Bunu vermemize gerek yok. Ben belki bundan dolayı kabul etmemiştir diye dedim ama teğetliği almamış. Bunu da verebilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu birazcık e, size bağlı bir şey. Ben vermeseniz de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tam tanımlı hale getirmeyebiliriz yani burada. E, şimdi seçili kontürlere şu şekilde sırasıyla tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Kaç milimmiş? Hemen ona bakalım. on beş milim olarak verilmiş ana katı. on beş milim olarak geliyorum. Şu şekilde onayladım. Şimdi ilk e, şu kısmı oluşturduk. Üstüne hemen daireleri ekleyeceğim. E, kırk milim olarak katılacağım. Sonra yirmi beş olarak tekte delmemiz lazım. Hemen gelelim şu şekilde sağ tıkladım. Çizimi açtım. Bakın tam merkezden yakalamam lazım. Zaten buranın merkezini orijinal olarak yapmıştık. İşte e, ona göre ayarlamaya çalışıyorum her seferinde. Yine bunu da ölçümlendirelim. kırk milim ama olsun. Ölçüm dursun bir kenarda. Unsurlara tıkladım. Ekstrüzyon ile katı oluşturmaya tıklıyorum. Bu da sanıyorum ki on beş milimde bir kontrol edebiliriz. Evet on beş milim, yani otuz verilmiş. Şimdi geldik, bunu da katıladık. Şimdi delikleri açacağız tek tek. Buna dik dedim yine. Çizimimi açtım. Şöyle bir şey vardı. Ve bir şey daha var. Şu şekilde geldim. Tabii bir merkez çizgimi yine ben çekeyim. Yakaladı doksan dereceden. Koydum merkez çizgisine. Şuradan şu şekilde bir dikdörtgen oluşturacağım. Çünkü şu dikdörtgeni o şekilde oluşturmak istedim. Ne verilmiş? yirmi beş sekiz. Tamam. Hemen onları ölçümlendirelim. Bu yirmi beş milim. Bu sekiz milim. Şimdi e, yan tarafı da, yani şu kısa kenarları da tanımlı hale getirmek için şurası yirmi yedi nokta sekiz verilmiş sanırım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ee, şu aşağıdaki kuadranttan yakalayamayacağız büyük ihtimal. Şöyle geldim. Şuradan yakaladım. Şimdi bunu nasıl vereceğim? yirmi yedi nokta sekiz eksi yirmi beş bölü iki yani on iki nokta beş yazacağım. Bu şekilde SolidWorks'e tam değer girmeden işlem de yaptırabiliyorsunuz. Bakın değeri girdiğimde halletmiş oluyor bizim için. on beş nokta otuz olarak halletti. E, SolidWorks'e işlem de yaptırabiliyorsunuz. Yani hani ben kafamdan yapmayayım, bilgisayar yapsın diyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Sonra geliyorum şu şekilde budamaları yapıyorum. Bakın budamaları da hallettik. Ne yapıyoruz? Ekstrüzyonla kes diyorum. İçeriye doğru full keseceğiz bunu. Tümünden dedim. Oluştur diyorum şu şekilde. Tamam diyorum. Bakın bunu halletmiş olduk. Şimdi tekrar deliğimizi deleceğiz. Şu e, üst taraftaki çizime geliyorum. Şuradan seçiyorum. Bakın zaten aynı e, eş merkezler, yani aynı doğrultular. Merkezden seçtim şu şekilde. Akıllı ölçümlendirmeye geldim. Buna da sekiz milim değerini giriyorum. Göstereyim hatta şu şekilde. Bakın çap sekiz verilmiş. sekiz milim olarak girdim. Unsurlar ekstrüzyon ile kes dedim. Ee, bunu da yani on beş milim zaten ama tümünden derseniz daha iyi. Tümünden dedim. Bakın şu şekilde tam olarak çizmiş olduk. Space'e basıp şu görüntüyü seçersek de bakın. Ee, çizim bu kadardı bugünlük. Bir sonraki video büyük ihtimal yarın gelecek. Ee, daha zor bir parça çizmeyi düşünüyorum. Çünkü bu parçada bence hepimizin çizebileceği bir parçaydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.